Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Öncelikle yorumlarınızı, beğenilerinizi mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Bunlar benim için önemli. Kanalın büyümesi, gelişmesi için önemlidir. Lütfen yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmezseniz çok çok sevineceğim. Şimdi gelelim borsaya. Borsayla başlayalım arkadaşlar. Borsada şöyle bir durum. Aslında sadece borsada değil, tüm piyasalarda var bu. Yani Amerika piyasalarında, Türkiye'de, değerli metal taraflarında, kripto taraflarında yaptıkları şey şu arkadaşlar. Bir akvaryum düşünün, küçük akvaryumları düşünün. Küçük akvaryumun içerisinde birkaç tane balık olduğunu düşünün ve o büyükler, o büyük taraftakiler o akvaryumun içindeki balıklarla böyle böyle oynuyorlar arkadaşlar. Evet, şu anda resmen bizimle oynuyorlar. Dediğim gibi bu neden kaynaklanıyor? Bu merkez bankalarının faiz indirim süreçlerindeki aksaklıklar, enflasyon sapmaları vesaire, işte FED başkanlarının farklı ağızla konuşması, efendim küresel taraftaki bu verdikleri o yatırımcıyı riskli varlık tarafında korkutma mesajları, açıklamaları, yani medya da bunun içerisinde. Şöyle medyayı kötülemiyorum tabii de, yani medyaya verdikleri demeçlere baktığınızda efendim, yani tamamen böyle yatırımcılarla oynamak, yatırımcıları böyle rahatsız etmek, yerlerinden, beklentilerinden uzaklaştırmak. Yani çünkü niye? Yatırımcıların beklentileri belli arkadaşlar. Şu andaki döngü riskli varlıklardan yana, hisse senetlerinden yana. Tabii ki değerli metaller, altın, gümüş tarafı da payını alacaktır. Mutlaka kripto tarafı da payını alacaktır ama bu biraz daha riskli varlıklara daha fazla ağırlık veriliyor arkadaşlar böyle dönemlerde. Çünkü riskli faizlerin inmeye başladığı dönemlerde riskli varlıklar daha da bir talep görmeye başlar. Hele bir de değerli metaller yükselişe geçtiyse, atıyorum mal, hizmet fiyatları, konut fiyatları daha da bir ivmelenme kazandıysa o zaman hisse senetleri burada çok daha yüksek avantaja sahip oluyor arkadaşlar. Sadece bizim ülkemizde değil, tüm küreselde böyledir bu döngü. Şimdi insanlarla oynuyorlar. Beklentiler belli. İşte geçen de Powell çıktı, açıklama yaptı. Ne dedi? Varlık dedi, varlık kısıtlamalarında artık sınırlama yapacağız dedi. Yani orada artık varlık alımlarına başlanacak. Faiz indirimi de zaten bekleniyordu. O da yapıldı. Bizim piyasamızda bir enflasyon baskısı oluştu, bir sapma oluştu vesaire. Ama baktığımızda arkadaşlar, şimdi bilançolara baktığımızda aslında alttan alttan iyileşme var arkadaşlar. Evet, bu bence sevindiricidir. Önümüzdeki çeyreklerde en azından 2026 sezonunda, yani 2026 yılında umutlu şeyler, güzel şeyler olma ihtimali yüksek gözüküyor arkadaşlar. Şimdi borsada teknik seviyeye değinmek istiyorum ben. Evet hocam, borsa tekrar toparlanmaya başladı. Bu güzeldir ama biz nereden alacağız? Yani şimdi ben kendimden yine örnek vereceğim. Burada yatırım tavsiyesinde bulunmuyorum. Benim hisse alın, yatırım yapın yetkim yok arkadaşlar. Bunu kurumsal yatırımcılar yapar. SPK lisansına sahip aracı kurumlar yapar. Benim taktiğim şu olacak arkadaşlar. Ben zaten hali hazırda Temmuz ayında, Haziran Temmuz aylarında bir portföy ekleme önerisinde bulunmuştum. Ve kendim de bu eylemi gerçekleştirdim. Ama şimdi borsa düşünce tabii ki bir hisselerde yine bir fırsat çıktı ortaya. Yani bu yükseliş gecikmesi de tabii ki yeni fırsatları getirdi. Bu yeni fırsatlar da şimdi teknik anlamda ben baktığımda 10.800 bölgesindeyiz. 10.800'ün üzerinde güç kazanıp da eğer 10.900 900 üzerlerini bir hareket yaparsak, orada güçlü kalırsak arkadaşlar zaten göstergeler de al sinyalini vermiş olacaklar. Yani 10.900 bölgesi bence hani risk açısından, riski biraz daha azaltmak açısından daha önemli diye düşünüyorum arkadaşlar. Ne bileyim, bir ekleme yapılabilir, yeni bir hisse portföye eklenebilir, çok düşmüş bir hisse alınabilir vesaire. Ama 10.900 bölgesi sadece yeterli mi? Hayır, yeterli değil arkadaşlar. Sizin açıp işte bu kanalda yayınlıyoruz. Bilançoları da incelemeniz lazım. Bilançoları inceleyeceksiniz. Şirketin gidişatına bakacaksınız. Buna göre karar vereceksiniz. Şimdi benim yaptığım da budur arkadaşlar. Bilançoları takip ediyorum. Şirketlere bakıyorum. Portföyümde çok değer kaybetmiş bir iyi şirket varsa arkadaşlar, işte o 10.900 bölgesini bekliyorum mesela, eğer ekleme yapacaksam. Altın tarafı var. Altını zaten elden çıkarttığımızı söylemiştik arkadaşlar. Yani dediğim gibi 3-5 kar çok önemli değildir. Neden önemli değildir? Çünkü siz ondan yeteri kadar kar etmişsinizdir. O karınızı alıp kenarda çekilip beklemesini bilmişsinizdir arkadaşlar. Şimdi altın da böyle bir fırsat sundu. İşte çok düşük seviyelerden alanlar, işte 2000'lerden, ne bileyim 3000'lerden, 1000'lerden hatta alanlar arkadaşlar ciddi karlar elde ettiler. Ama şu anda ne oldu altın? Yukarıdan, zirveden sert bir düşüş sergiledi ve hala o düzeltme süreci devam ediyor. Kısa vadeli belki tepkiler olabilir yukarı yönlü ama bunun kalıcılığı önemli olacaktır. Ben grafiğe baktığımda birkaç hafta yine buralarda bir soğuma, yani şöyle söyleyeyim, o hızlı yükselişi sindirme süreci birkaç hafta daha sürecek gibi gözüküyor. Bunu takip edeceğiz. Şu anda ben kendimden yine örnek vereyim. Ben şu anda alım düşünmüyorum altında arkadaşlar. Sadece takip ediyorum. Benim için dediğim gibi hisse senedi tarafı daha cazip geliyor. Yani global hisse senetleri olabilir, Türkiye hisse senetleri olabilir. Daha cazip geliyor. Ağırlığımı bu tarafa vermiş durumdayım arkadaşlar. Bundan sonraki artık bu politik riskler vesaire nedeniyle olacak olası düşüşler vesaire olursa bunlar da muhtemelen iyi fırsat olacaktır diye tahmin ediyorum. Kripto tarafında çok kötü çalkalanmalar var. Orada büyük oyunlar dönüyor arkadaşlar. Zaten uyarımızda yapmıştık. Yani büyük bir oyun oynanıyor demiştik. Bu oyun dahilinde kriptolarda nasibini almıştı. Altcoin'lerde ciddi bir sıfırlanma aşamaları devreye girdi. Orada tahminim gereksiz olan artık wallet likiditenin yeterli olmayacağı altcoin'leri bence sıfırlama aşamasına başladılar orada. Tabii ki yine burada büyük coin'ler yine favori olacaktır. Yani bu durumda fırsat olacaktır. İşte Bitcoin, Ethereum, işte Ripple gibi büyük coin'ler yine fırsat olarak çıkacaktır ama diğer altcoin'ler için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Çünkü orada resmen bir operasyon var. Kan gövdeyi götürüyor. Bu geçen hafta başlamıştı. İşte Trump'ın oğlunun bir açıklaması olmuştu. Hatta Trump'ın Çin ticaret savaşını tetikleyecek bir açıklaması oldu. Ondan sonra orada ne yaptılarsa yaptılar ve hala operasyona devam ediyorlar arkadaşlar. Şimdi kripto tarafında Bitcoin ve Ethereum'da da insanları şöyle biraz daha korkutmaya çalışıyorlar. Muhtemelen orada da bu büyük operasyon tamamlandıktan sonra da yine orada da yukarı yönlü sert hareketler görme ihtimali yüksek olacaktır arkadaşlar. Ama muhtemelen bunu 2026'da yapabilirler diye tahmin ediyorum. O zamana kadar da biraz daha likidite imkanları artmış olacaktır. Biraz daha ekonomik göstergeleri iyileşmiş olacaktır. İşte Amerika borsaları iyi bir doyuma ulaşmış olacaktır. Onlar için de fırsat olmuş olacaktır arkadaşlar. Piyasaları yakından takip ediyoruz. Şu anda bekle, gör, temkinli dur stratejisi bence daha iyidir. Yani fırsatları biraz beklemek lazım. Dediğim gibi borsada 10.900 bölgesini takip ediyoruz. Altında birkaç hafta daha Yatay bir seyir devam ediyoruz. Kripto tarafında da dediğim gibi bir sindirme operasyonu var. Orada yatırımcıyı bir iyice dökme operasyonu vardır. Bunları takip ediyoruz. Şu andaki odağımız bilançolar arkadaşlar. Biz bilançolara odaklandık. İyi bilançoları bulmaya çalışalım. İyi sinyaller veren bilançoları yakalamak önemli. Bunları bence yakalamak önümüzdeki dönem açısından bence yatırımcıya daha büyük fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum. Tabii portföy çeşitliliği de burada çok önemlidir. Nasıldır bu? İşte hisse senetlerindeki sektörel dağılımlar çok önemlidir. Bunlara da dikkat etmenizi öneririm. Sizler de düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Tekrar yeni bir piyasa değerlendirmesinde görüşmek dileğiyle.